Öldürmüşmüş lan.
Öldürmüş.
Öldürmüş.
Yayın başladı chat.
Mış mış hansı şəkilçidir?
Mış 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 mış. Mış mış mış.
Daha demin, daha demin video çektik Mister'ın Mister'a Mister'ın kanalına abone olun. Video yüklediği zaman
Ama korkak kaçtı.
Ha?
yani belki YouTube'a yüklemez.
Mış mış. Geçmiş geçmişti gelmişti.
Lan Mister boş boş konuşma, yayına başladım.
Tamam.
Ege senin o en son dünkü şey yayındaki şeye ben chat'i yani yorumlara bir şey yazdım. Gece üçte.
Ben de ona cevap yazdım.
Aynen gördük. Sonra ben ne yazdım?
Ben gece üçte baktım.
Sonra ben de
Bir item çok bekledim.
Arkadaşlar bana tek bana herkes saldırıyor, ben tekim.
Hemen çocuğu yıkılmadı mı?
Ganmakta
Ege, Ege.
Delikanlı olan tektir lan.
Lan kapı çaldı arkadaşlar, kapı çaldı. Ben bir A F K'yım.
Tamam.
Delikanlı olan tektir.
Delikanlı olan toptur.
Ya boş yapma ya neyse. Eline verme time.
Oğlum
Oğlum ne yapıyorsun lan sen de?
Şu ikon
Yü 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 yü.
Oğlum şu an Ege'ye edit show yapıyorum. Ege'de A F K beyni görünmez yapıyorum.
Arkadaşlar geldim, kapıya baktım, geldim şimdi.
Lan bir dakika, edit show yapıyorum. Evet de
Ha şansa bak. <laughs>
Olmuyor.
yüz elli, yüz elli yedi bak yüz elli yedi kanka yüz elli yedi trap yedi trap.
Oo, G B P Mister yüz yedi.
Trap yedi. Nasıl trap yedi helal.
G B P Mister G B P.
Ay cidden bu skin'i mi aldın ya?
Oğlum ben çok iyi bir skin. Hele bir de o katanası.
Aynen katanası güzel ama skin biraz iyi.
Oğlum çocuğa ben sıkmadan çocuk oldu ya.
oğlum
Sonra Gam, sonra Gam Gam Style'da da şeyi aldım.
İnsan.
Ali sende tüm skinler var ki.
Ne alaka?
Fark ettim Gangnam Style'ı.
Ne alaka lan? Ben de Türk olsa ben de Black Knight de olur ya.
Harbi ne alaka?
Her geldiğinde alıyor ya. O yüzden dedim.
Hı. Hı? Var mı? Bilmem. Hı?
Gangnam Style. Dır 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 dır. Gangnam Style.
Kanka roketi alayım mı ya?
Arkadaşlar az sonra yayında çekiliş belli olacak.
Boş. Yo öyle mi? Öyle mi olacak?
Sen öyle demedin mi?
O şeyi ben Ege'nin yayına girdim.
Öyle mi? Öyle mi dedim? Olmayacak.
Ben Ege'nin yayına girdim.
Arkadaşlar çekiliş, aynen yüz abone
İzleyeceğim.
Bak bak ghostlayacak yayından ghost.
özel çekilişimiz başladı ama bu yayın açıklanacak diye bir şey yok.
Ege Trader yayından ghostlayacak haberin olsun.
Oğlum ghostlamayacağım. Kapatayım o zaman.
Zaten yayında gecikme var.
Sen ghostlarsın.
Evet, çekilişe katılmak için ünlem
Aynen gerek.
Oha oha oha.
chat'e şey yazın arkadaşlar. Ünlem çekiliş yazın.
Neyse tamam.
Nasıl lan insan?
Ba
Tam ghostlamayacağım boş ver.
beş
İnsan Berk hemen kısa dedim.
kırk beş.
Çekilişe katılmak için ünlem çekiliş yazın arkadaşlar.
Ama Discord'da.
D G değil değil mi?
Yani Discord'da da olur, buraya da olur.
Evet.
Rushlıyorlar. Düşman var.
Düşmanı erittim ben senin.
Eleman geldiği gibi gitti lan.
Aynen, çünkü ben erittim onu havada.
Ben zaten geldim şey Ege D
Gel.
Bak erittim seni.
C'ye.
Hallettim çocuğu.
Abi pislik seksen dört seksen dört fall damage yedi, tara şunu.
Abi.
Pislik niye bize geliyor?
Abi anca tek geldin lan.
Pislik niye bize geliyorsun?
Ha tek geldim ya.
Pislik.
Çok iyi bir çalış.
Ama canım azken geldi.
Lan niye yapıyorsunuz bana?
Ha bir daha gelmem.
Roket var mı mister?
Bur.
Oğlum roket atarı nereden buluyorsunuz ya?
Si siyahta var.
Yo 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 yo.
Yedi mi?
yüz yedi, yüz yedi, yüz yedi.
Taktik işte.
Lan yok be yok. Lan kaç tane roket atar atacaksınız? Sinir. Nerede?
Bay bay Ege.
Allah'ım ya.
Ege'nin yirmi canı var.
Üf elli beş.
Çüş.
Hmm, təzə oyun yox. Mən Nər mən Nərimanovda qalıram.
Bu, bu konuşma sesi kimden geliyor?
Ege ben o zaman senin canlı yayına çekiliş yazıyorum.
Qabağına gəldim onun.
Oğlum canlı yayına çekiliş yazma.
Evet, Discord'da yazdıysanız Discord'da yazdıysanız tekrardan oraya yazmayın boşu boşuna.
Aynen.
Şaka şaka.
Şimdi şaka oldu. Yok yoksa şaka olmayacak.
Hayır senin chatten birisi ben arkadaşlık attım silmişsin daha diye yazdım.
Ben mi?
Yok başka birisi chatten.
Ben sildim çünkü sen davet ediyordun, video çekerken engelledim davetler gelmesin diye.
Onu demiyorum.
Dark değil, ben bugün seni gördüm gibi hatırlıyorum.
Ay dün vardı ya o.
Yok ha. Neden diyor?
Ege YouTube'a da mı yazacaktık çekiliş?
Ah mavi ceketinde.
Yok yok, oraya yazman yeterli.
No
Ben D J yazdım bıraktım.
Oğlum gel buraya, adam tak tak var var.
Hı, tamam tamam yeterli oraya yazman.
Hani?
Ha?
Discord'a katılmayanlar için.
Ananı satayım.
İnsan Mert, insan Mert diyorum ya. Sıraydır alırsın.
Trader, trader.
Ananı.
Sıraydır yürü.
Ege aldı beni.
Hı. İnsan belki
Ben de tak.
Ha ben şu traderlara rushlıyorum.
çaldım.
Ege, Ege şu traderlara rushlıyorum.
Herkes bana rushlıyor.
Hadi gel rushlayalım şuradan şey bastım, ben rushladım.
White white rushla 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 white.
Oha oha oha.
Bu mu?
Trader.
Asla mavi ceketinde.
Kaçtılar lan.
Allah.
Yok lan bu Kaan yüz kırk dört hertz oğlum.
Nasıl? Ama balığın var, sorun değil, içeriden can bas.
Udaga da gando godo godo godi.
Heh.
Kaan'ı aldım.
Sonra dışarı çık, şey bas balıkla.
Alamadım. Aldım.
Dışarıda bas şeyinde.
Lan sarı kim? Oğlum hı, havadaymış lan.
Ya.
Bakın.
Vay abiyle fight.
Rallygain, rallygain, rallygain.
Ege çekiliş açıklandı mı yoksa ne zaman açıklanacak?
Yok, açıklanmadı.
Çekiliş yakında açıklanacak. Yarın ve ondan sonraki gün. Şu anda çekilişi başlattım. Katılım var.
Kanka şey al roketi.
Abi, alıyorum ben heavy bırakıyorum.
Bu sefer rushlamayacağım ya.
Aynen rushlama yok. Roket mermi varsa atsana.
Tabi.
Tabii ki. Tabii ki de.
Al, aldım. Tamam. Aha havada uçmuyor.
Ege geldim Ege.
Ben Ege'ye vururum.
Ya abi tek dalım tek tek.
Oğlum bir tane tar...
Lan aldı beni. Suat. Finishleme. Adamsan finishlemezsin.
Hayır. Lan sen kimi finishliyorsun? Neredesin lan?
Finishledim.
Ha roket atıyorum. Kır kır kır.
Neredesin?
Oğlum Leon T'de yapma. O da senin tüm arklarını siler tekrar.
Oğlum herkes bana dalıyor. Böyle bir şey yok.
Lan herkes bana dalıyor. Ne sana dalması?
Oğlum W lan W.
Oğlum bana dalıyor. Bir Ege belki öldürdüm diye sabah bana düşman oldu.
Oya goda goda.
Chat'e gelen herkes kanala abone olsun arkadaşlar.
Yemedim ha.
Hayır ya.
Ve like atsınlar. Kanala like atıp abone olanın tüm sınavları yüz, yüz olsun inşallah.
SWAT gitti. Bana banayım o zaman yüz. Ben de zaten yüz ki. Gerek yok.
Arka attım, arka attım. Dark Devil elliye bak.
Aynen ben de.
Yok böyle bir şey.
Gördün mü, arka atılmış.
Şike.
Oha ya.
Oy, aynı ben. Oğlum adam Jess, Jess'e girdi. Tabii ki iyi oynayacak lan. Kaan Jess artık.
Yok ben orada açmayacağız sandım. Ne açtı ya?
Hani buradaki herkes Jess galiba. yüz kod elli as burada mı yok? Trader Jess. Ama Discord sunucusunda değil.
Ya Discord'dayım ben Discord'dayım.
Yani buradaki herkes şu an Jess.
Peki ben Discord'dayım.
Discord'a geldi mi?
Ah.
Evet.
Nick ne?
Tarık abim.
Ha, Tarık. Aa, o Tarık sen misin?
Aa, tamam.
Tamam.
Abim. Ben çekiliş yazdım şey zaten.
Tamam, sana Jess Clan Fortnite rolü verdim şak diye.
Zaten geçti değil mi çekiliş yani artık katılamıyorum.
Aynen, yani orada yönden çekiliş yazdıysan şu an sen de çekiliştesin.
Ben de çok önce yazdım zaten. Dün yazdım.
Ben de dün yazdım, bugün yazmıyorum.
Ben siyah olmak istiyorum.
Ben siyah.
Siyah.
Roket mermi var mı?
Ee, hepsi.
Al yine rushlayan bir kişi bana.
Her zaman var.
<laughs> Geldim şey bastım direkt gittim.
Bana bize aşağı.
otuz yedi.
yirmi dört. Bir tane daha Ali. Ali'ye vur.
Allah'ım taramayın ya.
yirmi beş, yirmi
yirmi dört.
Ananı, ananı, ananı.
altı.
yirmi altı. yirmi dört. yirmi altı.
Ananı, ananı.
Sniper mi?
Oğlum.
Yok yemedim yemedim. Evde.
Kanka.
Bekle ben atacağım ona sniper.
Atamazsın.
Sana değil Ege diyorum.
yirmi altı var.
Ege bembeyaz.
Ege White diyor.
Ege bembeyaz.
Ya abi başlardan tarayayım kim ya?
E, durun A P K'yım kulaklık.
Biri beleşliyor, öyle bir beleşliyor ki. Kanları çıkıyor.
O bal ya.
Beni tarayan nedir?
Adam.
Ucu kan şey yüz iki ya adam bana yüz seksen
Hayır.
kırk üç Ege, kırk üç Ege yedi, yirmi üç yedi sonra Ege.
mi? Ya.
Oğlum bu bota da ölmezsin ya.
O. Oğlum bot ne?
Oğlum ne botu Kaan Pro.
White yo, white yo, white yo, white yo, white yo, dal dal.
Ay,
İsveç adaları vardı vardı vardı.
Kan sana daldı. Ali geldi, Ali geldi.
Ha sen nereye gidiyorsun ya?
elli üç dink. Alan öldü.
Safe öldüm hadi. <laughs> Sil yazmasa bile.
Beyler şuna bir fantazi yapayım mı? Ha yok yapamam. Ha yapabilirim.
Yaparsın yaparsın.
Hı, kan ne?
Ha lan!
Ha doksan çıktı.
Ege.
Ege Ege hiçbir şey yapmadı. Ege hiçbir şey yapma. İyi, kimse beni izlemiyor.
Ya Allah bismillah.
Ben sadece Ali'yim.
Oy trader. Diyormuşum ki unuttum SWAT'mış.
Anne limona baksana, kuyruğunu yalıyor. Anne bir dursan onu. Anne yarısını yalıyor anne. Anne.
Kan sen alsana ya roket atarı, ben oynayayım.
Yarısını yalıyor yarısını.
Ha ben bunu oynayacağım bu sefer ya.
Kanka bundan sonra ismini SWAT yap. Ne?
Hayır.
Şey roket sen al.
Hı.
Oğlum yok sen al sen. Yine al sen.
Yok ben.
Oğlum ben sniper atıyorum sen.
Gel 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 direkt beni fincancıya W iki atalım.
Tamam o zaman benim ismimi yapalım. W K Fendik W.
Ha bana dalıyor.
yirmi dört.
Bize dalıyor. Aha bize dalıyor.
W W.
Şey bastı.
Fiş bize dalıyor.
Kovalıyorum.
Bana dalmayın.
Ege, Ege, Ege eridi.
yirmi dört yirmi dört. Ege seni
Ege
Bana dalan tam
de
otuz iki, Ege otuz iki.
bir...
Ege geliyorum Ege. kırk, kırk, yirmi altı, yirmi altı, elli.
doksan dokuz yedi.
Tamam mister Eridi.
Kan dal. doksan dokuz yedi.
Not kapattım.
mister Eridi kanka, mister Eridi. Aa sen öldün mü?
Artık değil.
Ege'ye not kapattım.
Bugün kreatifte kombin savaşı yapalım mı? Aslında çok mantıklı.
Ege, Ege sana not kapattım. Ne düşünüyorsun?
Yok oğlum yapma.
Belki deneriz ya. Belki bakarız, bilmiyorum.
Ege.
Oğlum çok YouTuber yapıyor hiç izlenmiyor.
Ege sana not kapattım.
İnsan belki interneti mi çok kötü, sesi kesiliyor ya.
Yok. Sendedir pro.
Yok yok, ben ben de kesiliyor, bayağı kesiliyor böyle.
Allah'ım taktikal'la tarıyor.
Ne dediği anlaşılmıyor. Ege diyor, bir daha da duymuyorum.
Mister söylesene.
Lan.
Ne diyeyim?
Noskop attım ne düşünüyorsun diyor.
Bak şimdi mister söylesene dedi. Bunu yüzde yüz doydum.
Diyor, diyor ki diyor ki no scope attım diyor.
Duydum.
Ne düşünüyor diyor.
Lan mister'ın sesi kesiliyor. Bir şey, mister ne dedi? Mister'ın da sesi kesiliyor, anlamıyorum ya.
Bilerek yapıyor. Rahat.
Tamam gel gel. Hemen gel Deniz. Bekliyorum.
Oradan gəldi. Her o şeyi birini gətirirlər ondan. Ver tuna, ver tuna.
Deneriz ya kombin. Başka bir yayında direkt başlık kombin yarışı da yaparız. Ve o yarım saatlik bir yayın tam bitti. Ama millet kanala abone olmaz ki kombin yarışında da abone gelmez. İzleniriz ama abone gelmez.
Kanka roket atarı yine al böyle easy.
Oğlum ben burada kimle olursam olayım ama lütfen birisiyle olayım.
Yapma ya. Adam adam Ha.
İnsanlar.
Adamsın lan. Adamsın lan.
Ya.
Kim olanları gözü
Ha.
Ne oldu hadi bu? Getdin bağa girdin.
Ö. Hı.
Nəfər idi bu.
Eşe.
Yaşıl idi yoxsa?
Yaşıl. Oo yiyordu lan.
Bir saniye.
Ne yiyordu böyle?
Ya gel yüz altmış beş vurdum. Ya sen harbi şerefsiz ama finishliyorsun ya.
Oğlum bu çocuk niye?
otuz yedi. SWAT yirmi dört otuz yedi yedi.
Ya kanka şeyle abone olup abonelikten çıkıyorlar ya. Dün bir tayfa gelmiş C T N Arda Sude falan.
Bekle sniper atacağım bekle.
Onlar
Roketi yenile.
onlar şey etti. Neyi?
Bir de bunu al.
Düşmüş mü? Ha çıkarmışlar mı? Na, nasıl? Orada mı?
Sniper atamam ki.
Hadi.
Abi o roket atan için çok hızlı.
Biz kullanıyoruz kardeş, bir sorun mu?
Ha ama ben, bana sıkmadın. Şey sıktın, Allah razı olsun. Ne öldürdüm. Ama işte Allah razı olsun.
Aga bu ne çekilişi? Bin papel çekiliş.
Havada vurdum.
Bin papel çekiliş.
Ben alanı öldürürüm kendimi.
Discord sunucuma gel, açıklamada Discord sunucum. Veya şimdi de ünlem çekiliş yazarsan otomatik olarak çekilişe katılmış olursun. Yüksek ihtimalle yarın çekiliş yayını açacağım.
Easy.
Ya ne iyisi lan? iki gibi iki ve bir atıyorum.
Hmm.
Yo ben orada yapmadım, gerçeği trader aldım.
Herkesin.
Sonunda orada bir yerde mi?
Oğlum ben hiçbir şey sıkamadım sana.
Hı?
Trader aynı taktik.
Ya abi tek olmaktan sıkıldım.
Kim diyer lan ben erkek aldım.
So, so, sallanıyor derken sonunda... Tamam beyler ben iki dakika bir şeyim.
Kanka roket atarı yine al, ben mermileri atıyorum bak.
Ya hani? Tamam.
Oğlum yiyordu lan hep, tam vuruyorum sonra yana gidiyor.
Ama kim tutturamadı, yerimde duruyordum.
Sıkıntı yok, babamı ara söyle.
Oğlum en, en iyi siyah he.
Roketler var.
Anne hayır hayır.
Lan yanlış bir şey attım.
Git al balığını.
Roket attı yanlış.
Hayır.
Anne bana versene bir telefonu anne.
Verdim al, vermedi, geri vermedi, geri vermedi.
Bu ben neresi?
Yardım al, vermedi, geri vermedi.
Gel buraya.
Hmm. Oraya sniper at. İnsan Berk'in yerine.
yirmi yedi yirmi yedi.
Hayır.
İyi roket işte.
Ya insana bu kadar da darlamazsınız ama ya.
<laughs>
Sen mi aldın? Trader helal.
Ağzına roket girdi, ben hissettim. Bu ya bugün kombin yapmayabilirim, bilmiyorum.
Evet doğru.
Sen gir oyuna yine de. Cycling grup daveti atıyor lan. Gelsin bakalım.
Hmm.
Yazık lan.
Tane Ege bilmiyorum.
Yani yaptığınız ayıp bu arada.
Gel. Gel gel.
Rahat ol.
Bak yanlış şey.
Sonunda arkadaşım olacak.
Allah gider, Allah.
SWAT I am the Enlove. Anam gitmeye gerek yok. Anam gitme. Gitmeye gerek yok dedim. İki gündür orası öyle. İki gündür orası öyle ya. Neden direkt adamı strese sokuyorsun?
otuz iki. otuz iki eder.
Abi aldı ya.
Mısır alırsın. Hart basıyor, hart basıyor. Yukarıda şu an. Aşağı indi. doksan ya. Evet canım. Ölmeyeyim.
Lan bir basma şunu.
Bit beş K sürpriz ay. Glo Glozex kim lan?
Enseye şaplak geldi.
Gloz Glozex.
Aa canım bir.
Bu arada az sonra yayını kapayacağım arkadaşlar.
Trap.
Neyse.
Glozex. Ne alaka beni Glozex'in? Kanalını gördüm de. Nereden gördün beni izlediğini?
Dikeceğim böyle işte, dikeceğim.
V bir.
Dikeceğim böyle işte, dikeceğim.
iki V
Ha altıymış ya, beş beş oluyordu ya.
Yani beni izlediğine malum.
Ay biz yenildik ya.
iki V bir.
Kanka nasıl yapacak Egvit?
Uy Ege. Ege.
Yayınımı nasıl izledi söylesene.
Oy!
Yine tekim, yine tekim, yine tekim.
SWAT win. SWAT win, SWAT win.
Ege şunları al istiyorsun.
Egvit nerede nerede izledi benim yayını?
Ege dalma, Ege dalma, Ege mavi gazoz bağlı.
SWAT bir skin'e bakayım.
Canı çok mavi gazoz bağlı.
Şey al, şey al SWAT. Ee, roket al. Bir skin'e bakayım bir de.
Lan trap koydum yanlışlıkla.
Uf ya onlar roket ya.
Gel roket mermisini de atıyorum.
Aa gibi. Lan ben Ege sanıyorum seni.
Oğlum benim. Git. Roket al. Round, on round.
Ne var bekle, arkada ne var Ege
Ya.
Oğlum ben tekim her zamanki gibi.
bekle.
Mister ben, ben seni iki saat şey sanıyorum lan
Trader'a geldi bu sefer.
Oğlum bir sonra.
Ege. Ay.
Ege biz de aldılar Ege.
Tara. Trader'a tar. Tara.
Kaan yiyecek mi o?
yirmi dört yirmi dört iki tane yedi Trader.
Bak yedim gördün mü?
Trader diyorum ha.
yirmi dört yedi şey. Ee, Atakan seni dıktım davet ediyor.
Ya Ege.
Bir sıkma sana. Onu davet edeceğim. Bir sıkmayın ben.
Kime?
Ejder Denizi Atakan. Atakan seni.
Kan. doksan dokuz. doksan dokuz yedi bire.
Orası iki gündür öyle baba ama hala bağlı görüyorsun orada.
Kan gel.
Tamam lan.
Mister.
Ege gel.
O çıkıyı turtle ata ata git.
Mister.
Hı.
Tamam. Gel dedim de.
Çete, çete yabancılar geldi lan bayağı.
Ege gelmen lazım.
Blozex Blozex
elli beş.
Hello, how are you? How are you again?
seni izledi falan diyorlar.
How are you, bro?
Ege. Dalma. Ege dalma. Hiç dalma.
That
elli beş. Kan gel gel.
W. Hmm, yüz yedi trader.
Öldüm ki. Ha ölmedim.
Öldüm ki, öldüm mü, öldüm mü, öldüm. Dead.
Oldu.
Nice.
Of.
So easy chat, so easy.
Ege. O tek değilsiniz artık.
Ege.
Ege bak şuna bak.
Ege sesim geliyor mu?
Ege.
Aa Cycle'ın diye bir arkadaşım oldu. Yaşasın.
Ege sesim geliyor mu?
Bak.
Sonunda birisiyle.
Kan ben roket oynamayacağım. Kötü oynarım.
Oğlum al dedim ya.
Yanında bir tane
Oğlum bize bir dalmayın ya.
Mister çok gösterme snip ya.
onun tuzak var. Dikkatli ol, tuzak var.
Oğlum bizi de alt.
yirmi dört yirmi dört.
Ben de vurdum.
Kan sana ateş et.